Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Hayırlı sahurlar diliyorum hepinize. Yasal uyarıyla başlamak istiyorum değerli dostlar. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al sat tut tavsiyesi hiç değildir. Şimdi endeks analiziyle başlamak istiyoruz. Daha önce de demiş olduğumuz gibi endeksimiz hala yükselen kanal içerisinde yoluna devam ediyor. Düşüşler olacak, yükselmeler olacak. Her yükselmenin ardında bir düşüş, her bir düşüşün ardında bir yükseliş hareketi gelebilir. Gayet normaldir. Bakın burada bu dibi yapmış, yukarı gitmiş. Bu dibi yapmış, yukarı gitmiş. Bu dibi yapmış, yukarı gitmiş. Bu dibi yaptı, yukarı gitti. Tekrar geldi, dip yaptı, yukarı gitti. Tekrar gelebilir, tekrar gider. Bunlar önemli şeyler değildir. Yalnız bizim teknik olarak ana destek hattımız 1300 ile 1220 seviyeleridir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Yani 1300 seviyenin altında kapanışlar gördüğümüz an itibariyle stop loss beklenilir. 1450 seviyeleri de var. Yani buradaki tekrar ana kanalın içerisine girmek için 1450'ler bizim için çok önemli seviyeler olacaktır. Hala o seviyeleri görmedik. İnşallah görürüz en yakın zamanda. Bir de biliyorsunuz ki yarın cuma günüdür. Temkinli olmakta fayda var. İşte bilançolar gelmeye başladı birçok hisse. Yani hepimizin beklediği gibi deli gibi Ciro'da bir sıkıntı meydana geldi. Kimisi %100 karını minimuma getirmiş. Kimisi zarar açıklamış. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bilanço analizlerine bakarız. Eğer vaktimiz olur ise, boğazımız korunmaz ise ezandan sonraya kalır büyük ihtimalle. Ona da dikkat ederiz. Çok böyle hızlı bir şekilde sizlerden gelen hisselerle yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bir yatla devam edelim. Şimdi bir yat şöyle bir grafiğimiz olduğunu söylemiştik. Şimdi tabii grafiği güncelleştirdim arkadaşlar. Bu ise benim elimde var. Maliyetim de çok yüksek açıkçası, tam şu seviyelerde. Yani tam böyle 420 civarında elimde malım var, lotum var. Öyle de bekliyoruz. Endeksle beraber bu da en çok düşen hisseler arasına girmedi. Kimisi %100, kimisi yani 450 TL'den 130 TL inen hisse gördüm arkadaşlar yani bu endekste. O yüzden şükür ediyorum. Yani şükür ediyorum. Şükür etmek gerekiyor. Allah hepimize sabır versin. Kötü bir zaman geçirdik. Borsada gayet bu tarz şeyler olandır, normaldir.
Güneşli günler göreceğiz inşallah. Şimdi bizim ana destek hattımız değerli dostlar 322 TL'de. 322 TL tekrar bir geri çekilme gelse bile dahi teknik olarak bir sıkıntı görmüyoruz. Şimdi lotu az olduğu için bu tarz hisseler her türlü gideri var. Yani böyle bir ay beklese bile ikinci ayda sana deli gibi bir kazanç elde edebilir. Şimdi ben derinliğine baktım arkadaşlar. Yaklaşık 18 milyon TL tavandan alım emri var. Bu da iyi bir şey. İnşallah yarın da yoluna devam eder. Etmeye de bilir. Yani biz şimdi bunu bilemeyiz arkadaşlar. Ne 18 milyonlar ne 20 milyonlar gördük. Ama teknik olarak güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor derken yani 420 TL'nin altına kaldığı sürece kötüdür yani. <laughs> Yani teknik olarak kötüdür. Ama burada destek yaptığı için arkadaşlar bu bizim için iyidir. 322 TL'nin altına düşmediği sürece ana destek, ana direncimiz 420 TL'ler. Biliyorsunuz ki ben bu hisseye yaklaşık 800 TL hedef verdim. Teknik için hala hedefim geçerlidir. Sabırlı olmak gerekiyor sadece. Yani sabırlı olursanız 800 TL görebilme ihtimali yüksektir. Abi bu 3 ay sonra olur, 4 ay sonra olur. Onun kendi şeyinizi kendiniz yapın. Yani ben bunu söyledim diye kalkıp alım yapmayın arkadaşlar. Zaten ben bu teknik analizi yapıyorum, alın diye yapmıyorum. Yani bilginiz olsun. Bakarsınız en azından destek dirençleri görmüş olursunuz. O şekilde kendi kararlarınızı kendiniz verin. Yakup Ekenoğlu bu hissededir diye sakın ama sakın giriş yapmayın. Yani öyle bir şey yok. Ama şu an için inşallah güzeldir. Bir sonraki hissemiz yani 420'nin üstüne atar ise bizim için teknik olarak 10 numara 5 yıldız olur. O zaman muazzam şeylerden bahsederiz. Yani muazzam şeylerden bahsederiz. Şimdi Jans var. Bedelisi onaylandı falan gibisinde bir şeyler söylüyorlar. Bir şeyler diyorlar mı demiyorlar mı bilmiyorlar. Bilmiyorum yani bir şeyler diyorlar. Yani arkadaşlar yani bu aralar o kadar sıkıntılı şeyler oldu ki yani gerçekten yani ülke olarak o kadar sıkıntılı badireler atlattık ki yani Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi yani teknik artık belli bir zamandan sonra çalışmamaya başlıyor. Yani endeks kötü, piyasa kötü, ülkenin durumu kötü. O yüzden istediğin kadar teknik analiz yap, belli bir seviyeden sonra sıkıntılar yaşayabilirsin. Şimdi yani son günlerde, son dönemlerde bedelsiz sermaye artırımına giden ve kaptan onay haberi alan hisselerin birçoğu düştü. İnşallah bu düşmez. Şöyle bir grafiğimiz var. Bak beni iyi anlamanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yani beni iyi anlamanızı rica ediyorum. Her türlü şekilde olaya vakıf olmanız gerektiğini düşünüyorum. Yani her şekilde bütün piyasaya hakim olmanız gerekiyor. Ülkede hangi haberler var? Ne olmuş? Ne bitmiş? Bak mesela Erdoğan reis İşte bu emeklilerin maaşı yatırılacak. Ya buna bile bir haberdar olmanız gerekiyor açıkçası. Eğer ki borsaya yatırım yapıyorsanız, para kazanmak istiyorsanız ülkenin ekonomisini A'dan tut Z'ye kadar hepsini takip etmeniz gerekiyor. Siyaseti takip etmeniz gerekiyor. Belli başlı haber ajansları var. Yani mobil uygulamalarda onlardan bakabilirsiniz. Bakın faydasını göreceksiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Yani böyle bir şey çember çizmişim, çalışır çalışmaz bilmiyorum. Bakın burada 1, 2, 3. 3 tane mavi. Üçüncüsü biraz zayıf. Sonra bir kırmızı. Sonra normal bir mavi. Sonra da hacimli bir şekilde tavan. Tavan, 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 tavan. Anlaşıldı. 3 yeşil, 1 kırmızı, 2 mavi. 3 yeşil, 1 kırmızı, 2 mavi. Bakın burada 3 tane mavi var. Burada 3 tane mavi var. Üçüncüsü zayıf, üçüncüsü zayıf. Burada kırmızı ortada, kırmızı ortada. Yeşil hafif bir şekilde böyle biraz dolu. Burada da biraz daha hafif. Ondan sonra tavan. Burada tavan da burada tavan değil. Tavanı bozdu. Şimdi ne olur ne biter bilmiyoruz. Yani teknik olarak burada bu mum formasyonu oluştuğunda ne oldu? Burada tavan serisi gelmeye başladı. Burada da gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Yani şimdi o kadar yani ama böyle bir şey olduğunu görebilirsiniz. Sizler de şahitsiniz. O gelir mi gelmez mi bilmiyoruz. Yani benim son güncel hedefim 4 haneli rakamlar. Bu eninde sonunda eğer ki o bedelsiz o bu bölünme erken olmaz ise 1000 TL'leri rahat bir şekilde göreceğimize inanıyorum. 1000 TL, 1200 TL belki olur, neden olmasın. Bunlar olabilir. Ama dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sabah açılışta bakmanız gerekiyor. Kim alıyor, kim satıyor, satıyorlar mı, satmıyorlar mı? Biliyorsunuz ki bilançoyu da açıkladı. Bilançosu da böyle her hissede olduğu gibi sıkıntılı bir yani karı en azından %50 düştü. O şekilde söyleyebilirim bu pandemi sürecinde. Ama eğer ki buradaki grafik çalışır ise, buradaki desen çalışır ise, buradaki mum formasyonu çalışır ise burada da tavan serileri gelebilme ihtimali yüksektir. Öyle düşünüyorum. Öyle gelebilir, gelmeyebilir, bilmiyorum. Yani ona dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani her türlü vakıf olmanız gerekiyor. 10 günlük hareketli ortalamanın üstüne attık. Bu bizim için çok iyi bir şeydir. 50 günlük hareketli ortalamamız zaten üstünde. 10 numara 5 yıldız. İnşallah yoluna devam eder. Sizler de tekniğine bakın. Yani şimdi biz bunu paylaştık diye alım falan yapmayın arkadaşlar. Yani kendi kararlarınızı kendiniz verin. Böyle bir görüntüden Bir şey çıkar mı? Çıkabilir. Yani normal şartlarda piyasa çok iyiyse yani ölümüne girilir. Yani evi arabayı satıp ben girerim yani. Ki zaten benim elimde lotu olan biri ise inşallah gider, inşallah gider, inşallah kazanırız. Hepimiz kazanırız değerli dostlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Telegram grubu açtık arkadaşlar. Böyle sizler de faydalanabilirsiniz. En azından bir bakın. Tek kalem diye. Bakın burada linki var. Bu birincisi. Burada ikincisi tek kalem Y. Bu ikisine de giriş yapabilirsiniz. Duygu düşüncelerimizi paylaşırız. Gerekirse özel grafikler paylaşırız. Oradan sizler de takip edebilirsiniz. Yani burada biz bu grubu açtık diye ne bileyim başka bir şey anlaşılmasın rica ediyorum. Sadece biz de giriş yapmak istedik. Bir bakalım nasıldır, durumlar nasıldır. Anlamıyorum da Telegram'da hiçbir şekilde anlamıyorum. Yani açılışını da bilmiyorum. Bizim değerli dostlarımız açtılar. Baktık da iyi de bir şey, iyi bir şeye de benziyor. Güzel de bir kitlesi var bu Telegram'ın. Biz de dedik ki biz de giriş yapalım. Yani bizi de bir davet edin. Sağ olsun bizi de davet ettiler. Biz de içindeyiz. Yani ben de içindeyim. Orada teknik analizimizi konuştururuz. Fikir alışverişinde bulunuruz. Sohbeti açacağız ileriki zaman diliminde. Belli bir seviyeye ulaşsın. Şu an bir tanesinde burada 20.000 takipçiye ulaştık. Burada da 2000. Bunu da yeni açtık. Bu da önümüzdeki günlerde daha aktif olacak. Çünkü burada daha aktif kullanacağız. Burada da işte tek tük ufak tefek hisseleri paylaşırız. Yani günün, haftanın en önemli hissesi, deseni hangisidir, nedir, ne değildir. Öyle bir bilgilendirme amacı ücretsiz bir şekilde paylaşmak istiyoruz. Sizler de gelin. İnşallah faydalı olur diye düşünüyorum. Değerli dostlar, güzel insanlar, linkini de aşağıda paylaşacağım. Şimdi bir sonraki hissemiz ne olsun? Hektaş'ı çok istemişler. Hektaş grafiğine. Ben açıkçası grafiğine baktım. Biraz da çalışmalar yaptım. Kendi usulümce, kendi yorumumu kattım. Yani grafik olarak kısada ben bir şey diyemem. Kısada desteklerini yazmışım arkadaşlar. Düşebilir, inebilir. Ama o orta ve uzun vadede güzel seviyeleri var. Yani bu hisseye yani şimdi sen burada alım yaparsın. Bak direnç. Bir böyle başına vurur. Böyle bu şekilde başına vurur. Düşebilir. Kısada yani düşebilir derken yani kesin düşecektir anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Grafik olarak çok güzel olduğunu söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Burada 50 günlük hareketli ortalama ile 10 günlük hareketli ortalamanın kesişimini görüyorsunuz. Bu da bizim için olumlu bir haber, güzel bir haber.
İleriki zaman dilimi içerisinde 37 TL'ye kadar gidebilecek bir performansı var. Şuradaki formasyonun hedefi bu seviyelerdir. Ama kısa vadede 27.56'lar ve 25.55'lere kadar bir geri çekilme yaşar, yani 25.55 endeks sıkıntısı yaşarsak gelir. Ama güçlü desteğimiz burada 27.56'lar. Buraya kadar da bir önlem alınması gerekiyor. Öbür türlüsü burayı kırar ise takip edersiniz. Yani şuradaki 30 TL'nin üstünde hacimli bir şekilde şöyle güzel bir hacimli bir şekilde kapatır ise o zaman traderlar oyuna dahil olur. O şekilde yoluna devam ederler. Onu da belirtmek istiyorum. Grafik olarak güzel, teknik olarak da iyi duruyor. Açıkçasını söylemek gerekiyorsa bu da merak edilen hisselerden bir tanesiydi. Şimdi bir sonraki hissemiz Gedik. Evet, biliyorsunuz ki bu da bedelsiz açıkladı. Bedelsiz açıkladıktan sonra maşallah durmak bilmedi. Yani o da düştü. Endeksle beraber o da biraz sıkıntılar yaşadı. Güzel bir yerde şu an. Umarım 19.35'in üstünde kapatır. Bizim tek derdimiz, gayemiz 19.35'in üstünde kapatmasıdır. Yarın 19.35'in üstünde kapanışlar yapar ise, yani 1-2 günlük kapanışlar yapar ise bu hissenin ileride daha güzel hedeflere gideceğini düşünüyorum. Yani en kötüsü tarihi zirveyi tekrar yoklayacağını düşünüyorum açıkçası. O bedelsiz hikayesi de boşuna yapılmadı arkadaşlar. Yani yatırım yapmak için bir de deli gibi yatırımlar yapıyorlar. Gedik yatırım, menkul değerler. 17.40'la altında stop loss arkadaşlar. Kesinlikle 17.40'ın altı mutlaka ama mutlaka stop loss. Çünkü burada bir kere denendi, kıramadı. Buraya tekrar gelebilir. Tekrar burada tepki alabilir. Ya içindeki yatırımcılar 19.35'in üstünde kapanışlar yapmasını beklemeleri gerektiğini söyleyebilirim bu konuda. Şimdi bir sonraki hissemiz Konya. Konya. Evet. Teknik olarak bak görmüş olduğunuz gibi dirence çarpmış. Yani tavan oldu arkadaşlar. Baya bir iki defa da tavan oldu. Tavanı bozdu. Tavanı bozmasının sebebi buradaki direnç. Yani düşeni kırma çabası içerisinde hacmi yetersiz kaldığı için tavanı bozdu arkadaşlar. Satış koydular bazıları. 828 TL'nin altı kesinlikle stop loss. Kesinlikle artık yani hiç böyle sağa sola gitmeye gerek yok. Zaten normal şartlarda stop loss seviyemiz aslında 1048 TL'lerde ama endeksin böyle düşeceğini tabii biz nereden bilebiliriz? Burada da hala lotum var. Hemen hemen Maliyetim 970 civarları. Endeksten önce almıştım. 970 civarları sanırım. Yanlış hatırlamıyorum inşallah. Yani yalan olmasın en azından. 828'de altında ben stop loss koyarım. Öbür türlüsü 1046'nın üstünde kapanışlar yapar ise o zaman hep beraber ailecek derin nefes alacağımızı düşünüyorum. Tabii çıkarım çıkmam bu benim trader'ıma bağlı, benim şeyime bağlıdır, benim hesaplarıma bağlı. Siz bana göre yatırım yapmayın. Siz kendi kararlarınızı kendiniz verin arkadaşlar. Yani öbür türlüsü ya para, hepimiz deli gibi paralar kazandık, deli gibi paralar kaybettik. Ya para sizin için önemli olması gerekiyor. Yani o yüzden kendi kararlarınızı kendiniz verin. 828 altı sıkıntı ama grafik olarak şu an burada destek çalışmış. Güzel de bir destek. 1046 direnci var. 1046'da tekrar belki bir düşme, belki bir satış gelebilir. Onun üstüne atar ise yolu çok güzel açılacak inşallah diyoruz. Nuh Çimento. Ben Nuh Çimento dedim de Nuh Çimento'ya dair bir grafik yapmamışız. Niye öyle bir şey yapmışız onu da bilmiyorum. Ya şuranın olmadığını varsayarsak, bakın şuranın olmadığını varsayarsak şayet şöyle şuranın olmadığını varsayalım. Normal bizim ana desteğimiz neresiydi biliyor musun? Yani bizim kanalımız şurası. Şöyle. Ana desteğimiz şurasıydı. Buranın altı stop loss'la beklenilirdi. Buranın altısı. Yani kaçtır burası? 56 50'ler altında stop loss'la beklenilirdi. Yani kesinlikle teknik olarak olumsuzdur bunun altı. Satış yer. Tabii şurada artık satış yedi. Bak görmüş olduğunuz gibi satış yedi. Hatta bakın burada endeks sıkıntısı yaşadık. Yani buralarda artık endeks sıkıntısı yaşadık. Yine diğer hisselere göre iyi tutundu. İyi tutundu, iyi tutundu. İyi tutunmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bu burada kalsın. Bu burada kalsın. Şimdi bizim ana bak burada şu an dirençle karşı karşıya. Hatta direnci de biraz aşmış gibi. Biraz da aşmış gibi. Yani öyle tahmin ediyoruz. Böyle biraz Şöyle yapsak. Evet, yani şuradaki direncin üstüne gitmiş. Yani çok çok güzel bir şey. 10 günlük hareketli ortalamanın üstünde kalması çok güzel bir şey. 50 günlük hareketli ortalamanın da üstüne atmış. Bu da güzel bir şey. Kaldı ne? 100 günlük hareketli ortalama. Onu da aşması bekliyoruz açıkçası. Şunu bir kapatayım. Burada bir düşeni kırma şeyimiz var. Oo, bak bu kırarsa çok güzel olur. Bak bu kırarsa çok güzel olur. Bak Nuh Çimento kırarsa çok güzel olur. Ya şimdi biliyorsunuz ki bak burada kafasına çekiçle vuruyorlar. Diyor ki yani sen gelemezsin. Biraz gücünü topla oğlum diyor. Sen hayırdır diyor. Biraz güç topla diyor ya. Biraz güç topla sonra gel kır beni. Ağzımı burnumu dağıt. Ama güç toplamadan buralara gelirsen sıkıntı olur. Bakın burada bizim ana destek hattımız burada çalışmış. Görmüş olduğunuz gibi burada iyi de çalışmış. Devreye girmiş. Bu da iyi bir şey. Şöyle bakmak gerekiyor olaya ya. Şöyle bakmak gerekiyor olaya. Biraz fazla saçmaladı ama. Şöyle bir şey. Teknik olarak gelse bile dahi, şuraya gelse dahi bir sıkıntı olmuyor. 52 TL'lere kadar geri çekilme yapsa bile dahi bir sıkıntı yok. Neden yok? Çünkü burada dirençle karşı karşıya gelmiş. Yani 55-30'larda dirençle karşı karşıya gelmiş. Kıramazsa hani bir ihtimalle 52 TL'ye kadar tekrar geri çekilme yapabilir. Güç toplar, tekrar yoluna gider gibisinden bir yorum yapabiliriz. Hacim henüz ortalamanın altındadır. Bu güç toplarsa arkadaşlar deli gibi gider yani. Deli gibi yoluna devam eder. Buradaki tarihi zirveler 67 TL'leri tekrar zorlar. Bu zaten tarihinde arkadaşlar hep yükselmiş. Çok güçlü bir hisse. Açıkçası bilançosunu çok merak ediyorum Nuh Çimento'nun. Bedelsiz potansiyeli de var mı yok mu ona bakabilirsiniz. Sizler de anlıyorsanız. Bu biliyorsunuz ki Kanal İstanbul'un uçurduğu hisselerden bir tanesi. Önümüzdeki günlerde 67 TL'ye kadar da gidebilecek bir yolu var, yordanı var. Ona da dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Teknik olarak hala olumludur. Bak teknik olarak bu endekse rağmen hala olumludur. Çimsa'yı ben haftalıkta bakmak istiyorum arkadaşlar. Yani orta ve uzun vadede bakmak istiyorum. Çünkü öbür türlüsü Biraz sıkıntılı olabilir. Şimdi haftalık grafiğinde hala yükselen kanalın içerisinde 10 numara 5 yıldız destek görmüş. Destek görmüş. Teknik olarak 17.64'e gelse dahi, bakın fiyatı 21 TL. Teknik olarak 17.64'e gelse dahi bir sıkıntı yok. Normaldir, olabilir. Her türlü oluru vardır yani. Çimsa çimentosunun şu şekilde. Burada 10 günlük hareketli ortalamanın üstündedir. Bu güzel bir şey. Şöyle kısada baksak, kısada bütün hareketli ortalamanın üstünde yer alıyor 3 saatlik grafikte. Bu da bizim için iyi bir şey. Hatta şöyle bir şey çizersek arkadaşlar net bir şekilde birbirimizi anlayacağız. Bakın burada şöyle bakın dirençle karşı karşıya gelmiş. Yani bu endeksin güzel olduğu günde neden gitmiyor denildiğinde direnç var. Direnci kıramıyor. Yeteri hacime ulaşamadı henüz. Şuradaki şeyleri bir siler isem kısadaki grafiği de sizlere net bir şekilde göstermek isterim açıkçası. Yani çok böyle şiir gibi bir grafiği var kısada arkadaşlar. Hatta biraz da kırmış gibi de olmuş yani ya. Yani kırarsa çok güzel şeyler olur. Çok manyak şeyler olur. Değerli dostlar. Yani kırması kafidir. Kırar ise güzel şeyler olur. Şurada bizim ana destek hattımız var. Valla şuradan bakacak olursak yani kırmış gibi arkadaşlar. Yani burada kırmış gibi. Ama kıramadıysa yani bir fake hareketi yapar ise 18.80 hatta 19 TL'ye kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Kısa vade grafiğidir bu. Kısa vadede. Bak dikkat ederseniz hisse düşerken bile düşmek istemiyor. Hep böyle bir dirence yaklaşım, yönelim söz konusudur. Bu tarz hisseler yatırımcısını çok böyle özen hisseler değil. Zaten bu hisse nereden geldi yani görüyorsunuz. Yani 10 TL'lerden 20 TL'lere kadar geldi. Burada belki satış yer yemez bilmiyorum ama eninde sonunda burayı da kıracaktır. Bu da Kanal İstanbul'un en gözde hisselerinden bir tanesidir. Yoluna devam eder bu şekilde. Buradaki tarihi zirveler 25 TL'ler, hatta ve hatta daha farklı bir senaryo çizeceğiz. Şuradaki şöyle bir şey 26 TL'lere kadar gidebilecek bir performansı olduğunu söyleyebilirim İleriki zaman dilimi içerisinde. Evet. Yani kısa vadedeki grafik çok güzel. Bakar mısınız ya? Ya şurada dirençle karşı karşıya. Yani burada şunu bir kere görmeniz gerekiyor. Bak burada bir tane direnç var. Değerli dostlar. Şurada bir direnç var yani.
Burada bir direnç var. Bakın burası destek niteliği görmüş daha önce. Daha önce destek görevi görmüş. Daha önce ve sonrası direnç olarak görev yapmış. Sonrası direnç olarak görev yapmış mı? Bunu da yarın göreceğiz. Yani şöyle açıkçası artı 3-4'leri yapsa ve hacmi de iyiyse o zaman 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız grafik olarak. Yani açıkçası gerçekten kısa vadedeki grafiğini beğendim. Şuna rağmen 19 TL gelse dahi grafik olarak 10 numara 5 yıldız. Çünkü 19 TL gelip buradan tekrar güç toplayıp yoluna devam edebilir. O konuda da hoşuma gitti. Değerli dostlar, güzel insanlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Kendi kararlarınızı kendiniz verin. Her zaman kendi kararlarınızı kendiniz verin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.